Müthiş bir mücadeleyle karşınızdayız. Taraftarların günlerdir beklediği maç birazdan başlıyor. EA TV'den ayrılmayın. Yağmurlu bir İstanbul gününde Rams Park'tan tüm futbol tutkunlarına merhaba. Bu karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız.
Karşınızda konuk takım Gençler Birliği ve alkışlarınızla Galatasaray.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumcu koltuğunda olacak.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i.
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
1 numara Uğurcan Çakır, 6 numara Davinson Sanchez, 42
Galatasaray Gençlerbirliği ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum.
numara Abdülkerim, 17 numara Eren Elmalı, 34 numara Lucas Torreira, 10 numara Leroy Sané, 53 numara Barış, 20 numara İlkay Gündoğan ve 45 numara
Keyifli seyirler.
Bu arada bugünkü maç boyunca dikkatle takip etmemiz gereken isimlerden biri de hiç şüphesiz Victor Osimhen olacak.
Victor Osimhen.
Etkili kafa vuruşlarıyla rakip savunma oyuncularını epey zorlayan bir oyuncu ve doğal olarak havadan gelen toplarda büyük bir tehdit unsuru oluşturuyor. Kornerlerde, duran toplarda ve ortalarda rakiplerinin ona karşı çok dikkatli olması gerekiyor.
Şimdi Galatasaray'ın ilk 11'ine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Rams Park Stadyumuna çok teşekkürler ve iyi seyirler.
Ve maç başladı. İyi seyirler. Mario Lemina. İlkay Gündoğan bu ara pasıyla büyük tehlike yaratabilir. Osimhen ve top ağlarda.
Gole bir kez daha bakalım mı? Gördüğünüz gibi çok güzel bir ara pası gönderiyor. Sonrasında kaleciyle birebir kalan Osimhen o kadar sert vuruyor ki kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Gol perdesi açıldı, 1-0.
Galatasaray'ın golü 5 numara Victor Osimhen.
Osimhen ve top yine ağlarla buluşuyor. Sevinmekte çok haklılar.
Şimdi golü yeniden izleyeceğiz. Direğe çarpan top ağlarla buluşuyor. Kalecinin şanssız anı.
Galatasaray'ın golü 5 numara Victor Osimhen.
Ve durum 2-0'a geliyor. İyi zamanladı ve müdahaleyi yaptı. İlkay Gündoğan topu hücum bölgesine doğru sürmeye çalışıyor. Müdahalesi çok soğukkanlı. Bu pasla tehlike yaratabilir. Davinson Sanchez. Eren Elmalı. İlkay. Tam zamanında araya giriyor. Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat. Ve bu kritik karşı atak sonuçsuz kalıyor. Osimhen. Topla birlikte rakip yarı sahada ilerliyor. Rakibin hücum planlarına geçit vermeyerek topu kazanmayı başarıyorlar. Leroy Sané. Kendi yarı sahalarında garanti pasları tercih ederek sürenin akmasını sağlıyorlar. İlkay.
Değerli seyirciler, karşılaşma sırasında oyunun gidişatını olumsuz etkileyebilecek düdük gibi dikkat dağıtıcı unsurların kullanılmasının sakıncalı olduğunu hatırlatır, iyi seyirler dileriz.
Sané havadan gelen şık pasla buluşabilirse tehlike olur. Osimhen içeride bu ortayı bekliyor. Güzel bir orta düşüncesiydi fakat kaleci topu yakalıyor.
Çok yerinde bir müdahale. Uğurcan Çakır. Davinson Sanchez. İleride bir baskıyla rakibi pasını kesiyor. Maçın devre arasına kısa bir süre kaldı.
Gole mi gidiyor?
Nefis kurtardı, nefis. Biraz baskı altında. İlkay. Osimhen için etkili bir pas olabilir. Topu karşılamayı başardı.
Mantıklı bir karar. O bölgede risk almaya hiç gerek yok.
Mario Lemina. Mario Lemina. Eren Elmalı. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve Rams Park'ta maçın ilk yarısı sona eriyor.
Gençler Birliği'nde bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 11 numara Victor.
Karşılaşmada ikinci 45 dakika başlıyor. İlk yarıdaki performansıyla göz dolduran Galatasaray büyük bir üstünlüğe sahip.
Oyuna dahil olan 19 numara Vareşeviç.
Singo. Singo. Leroy Sané. Torreira. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Ve gelen orta direği sallıyor. Ortayı ve rakiplerini iyi takip edip topu indirdi. Etrafında pas opsiyonları var. Şimdi topu içeriye doğru taşıyabilir. Şimdi şutunu çekebilir. Kaleciden bu topa geçit yok. Ceza sahasının içine doğru.
Pası geçirmedi ve topu kaptı. Osimhen bu topun ağlara gitmesine izin vermiyor. Köşe vuruşunu uzun kullanıyor. Ve bu topla tehlike yaratamıyorlar. Fazla geride durdukları için rakibin baskısı artıyor. Orta seçeneğini değerlendirebilir. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Kaleci iyi bir kurtarış yapıyor. Sahanın en iyilerinden biriydi. Görevini tamamladı ve şimdi yedek kulübesine geliyor. Derinlemesine bir top gönderdi. Araya girerek topu kazandı. Şimdi farkı indirebilir. Topu çok iyi takip etti ve kurtardı. Gabriel Sara. Abdülkerim Bardakçı. Barış Alper Yılmaz. Osimhen boşluğu çok iyi gördü. Bu şut kaleciye takıldı. Galatasaray Teknik Direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor. Uzun bir top gönderiyor. Kaleci bu topun yönünü çeviriyor.
Galatasaray taraftarları maçın bu bölümünde baskıyı artıran oyuncularına müthiş tezahüratlarla destek veriyor.
Torreira. Singo. Kritik bir pas gönderiyor. Gabriel Sara vurursa gol olabilir. Ve top ağlara gidiyor. Bir gol daha bularak fişi çekiyorlar.
Ne güzel çalımladı değil mi? Gördüğünüz gibi gol öncesinde rakibini oyundan düşürdü ve harika bir gole imza attı.
Galatasaray'ın golü.
Rakiplerine karşı büyük bir üstünlük sağladılar ve bu fark kapanacak gibi durmuyor. Vareşanovic. Rakibini geçme hamlesi başarılı. Şutun şiddeti yüksekti ama hiç isabetli olmadı.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği.
Daha yumuşak vursa ama kaleyi tuttursa kesinlikle daha iyi olurdu.
Çıkan oyuncu 45 numara Victor Osimhen. Giren oyuncu 9 numara Mauro Icardi.
Abdülkerim Bardakçı. Singo. Arkaya doğru iyi bir top. Gol! Fark giderek açılıyor ve bu golle 4'e çıkıyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınızda. Gönderdiği bu ara pasıyla pozisyonun yaratıcısı oluyor. Ardından bir anda kaleciyi karşısında bulan Sané çok sert bir şut çekerek topu ağlara gönderiyor.
Fark açılıyor.
Galatasaray'ın golü 10 numara Leroy Sané.
4-0. Ve maça 3 dakikalık duraklama süresi eklendi. Torreira. Mario Lemina. İsmail Jakobs. Barış Alper Yılmaz. Icardi bu ortayla buluşabilir. Ve maç bu düdükle sona eriyor. Kazanan Galatasaray oluyor.
Bugün tüm izleyenlere adeta bir resital sundular. Üst düzey futbol oynadılar ve rakiplerini mağlup ettiler.
Victor Osimhen öyle bir futbol oynadı ki gözlerimizin pası silindi. Bundan daha iyi oynayabilir miydi emin değilim.
Bu maçtaki performansıyla takımının galibiyetinin mimarlarından biri oldu. Hücumdaki etkili oyunuyla 2 gol atmayı başardı.